Herkese merhaba. Bugün birlikte Big Five'ın yaz günü dansının challenge kısmını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Burası sol tarafım, burası sağ tarafım. Şimdi challenge kısmında bacağım kapalı bir şekilde başlayacağım. Sağ ayağım kırık bir şekilde önde, sol ayağıma tam basıyorum. Öncelikle sağ ayağımı yana doğru atacağım. Ve ağırlığımı sağ ayağıma doğru veriyorum. Sol ayağımı yana doğru kıracağım. Sanki dizlerim birbirine değecek gibi olacak. Ağırlığım sol tarafta. Sağ bacağımı aldım, koydum, ağırlığımı değiştirdim, büktüm. At, bük. Sonrasında ağırlığımı tekrar değiştireceğim. Sol ayağımı bir tık geriye doğru atıyorum. Ve ağırlığımı ona doğru verip sağ bacağımı bu sefer ona doğru kırıyorum. Şu an ağırlığım sol tarafımda. Sağ bacağım kırık. Yana doğru atacağım. Attım. Solu kır. Sola attım. Sağ kır. Şimdi buranın ellerini gösteriyorum. İlk başta ellerim serbest. Sağa doğru giderken iki elimi birden belime koyuyorum. Ve göğsümü içeri alarak sanki sıkıştırmaya çalışıyor gibi kollarımı öne doğru kıracağım. Bu bacağımı kırarken olacak. Buradaydım. Gidiyorum. Bacağımı kırarken kırdım. Şimdi tekrar sola doğru gideceğim. Bu sefer sol elim belimde sabit kalacak. Sağ elimi buradan alacağım. Elimi açıyorum. Tersten alıp başımın üstüne doğru getireceğim. Avucum dışarı doğru bakacak. Avucum açık. Buradaydım. Elim belime attım. Dizimi kırarken kırdım. Kalktım. Diğer tarafa gidiyorum. Elim eğdiğimde dizimi de kıracağım. Kırdım. Şimdi en son buradayım. Sağ ayağımı tam olarak basıyorum. Sol ayağımı alıp önüne doğru koyacağım. Parmak ucunda. Buradaydım. Bastım. Solu öne parmak ucuna koydum. Çapraz bir şekilde. Bunu yaparken elim buradaydı. Bu elimi tekrar aldım. Açar gibi yapıyorum. Ve çevirdim. İçeriden sanki gözüme güneş geliyor gibi yukarı doğru kaldırıyorum dik bir şekilde. Elim hala belimde, sol elim. Buradayım. Elimi belime koydum, gidiyorum. Dizimi kırarken kırıldım. Şimdi geri gidiyorum. Dizimi kırarken eğdim. Şimdi elimi açarken düzeliyorum. Ayağımı çapraza koyduğumda bu elimi çevirip Attım. Koydum ve attım. Bir kere daha yapalım. Devam edeceğim. Buradaydım. Koydum, kırıldım. Diğer taraf kırdım. Çeviriyorum. Uzat. En son buradaydım. Öndeki ayağımı yana doğru alacağım. Ve oraya doğru kırıldım. Oturur gibi yapıyorum. Sırtım sola dönük. Göğsüm sağa dönük. Oturdum buraya doğru. Buradan kendimi sağa doğru döndüreceğim. Buradaydım. Aldım, döndür. Şimdi bunu yaparken sol elim hala belimde. Sağ elimi buradan alacağım. Başımın üstünden getirdim. Burada bir kere durdum. Sonra aşağı doğru getirdim. Ve elim bu sefer yere doğru bakacak düz bir şekilde. Buradaydım. Yana doğru getirdim. Yana bakıyor elim. Aşağı doğru getirdim. Aşağı bakıyor. Yukarıdan aldım. Burada. Şimdi giderken bir sola kalçam bir sağa gidecek. Buradayım. Aldım. Buraya doğru çöktüm ve sağa geldim. Buraya doğru çöktüm. Sağa geldim. Sol ayağımı hafifçe kaldırıyorum. Oraya doğru gider gibi yapacağım. Gider gibi yapıyorum. Sağ bacağımda parmak ucuna kalktım. Sonra tekrar ağırlığımı sağ bacağıma geçirip solu ona doğru kıracağım. Buradaydım. Aldım. Sağa geldim. Sola gider gibi yapıyorum. Sağa doğru büküldüm. Sola gider gibi yaptım. Sağa doğru büküldüm. Sonrasında sadece ayağı gösteriyorum şu an. Sol bacağımı, bu kırık olan bacağımı geriye doğru aldım ve parmak ucum sola bakacak şekilde geri koydum. Bu sağ ayağımı da hemen aynı şekilde alıp parmak ucunu da öne doğru koyuyorum. Şu şekilde duracak. Sol bacağım geride, sağ bacağım önde ve kırık parmak ucumdan. Buradaydım. Aldım. Sola otur, sağa otur. Gider gibi yaptım. Sol dizimi kırdım. Bir. Şimdi elimi gösteriyorum. Buradan bir, iki yapmıştım en son. Sola doğru gider gibi yaptığımda sağ elimi sanki oraya doğru kendimi iter gibi gidiyorum. Şimdi artık bu elin buradan ayrılma vakti. Sağa doğru kırılırken bu elimi buradan savurup önümde düz bir şekilde duracak. Kırdım. Buradan bir, iki, gider gibi yapıyorum.
Kırdım. Sağ elim boşta arkada. Şimdi dönerken yine bu getirdiğim elimi savurup arkaya doğru döneceğim. Bir. Buradaydım. Sola doğru kırıldım. Sağa doğru kırıldım. Sola gider gibi yapıyorum. Sol dizimi kırdım. Savurdum. Dön. Buraya kadar tekrar bir deneyelim en baştan. Sağ dizim kırıktı. Buraya doğru gideceğim. Elimi belime koydum. Bir, kır. İki, kır. Üç, düz. Sol, sağ. Gider gibi yapıyorum. Kırdım. Savurdum. Döndüm. Şimdi dönerken, döndüğümde sağ bacağımı vurduğumda bu sağ elimi aldım. Düz bir şekilde uzatıyorum. Düz bir şekilde. Savurdum. Aynı anda koydum. Şimdi burada elimi deniz gibi dalga yapacağım. Eğer orta mer- merkezdeyseniz yani üç kere yapıyorum. Bir, iki, üç. Yanıma doğru geldi ve arkaya doğru hafif yuvarlak şekilde açtım. Buradaydım. Bir, iki, üç, açtım. Burada sabitim zaten, hiçbir şey yapmıyorum. Bir, iki, üç, aç. Açarken hafifçe yerimde kırılacağım. Açtım. Arkaya doğru baktım ve hafifçe eğildim. Şimdi önüme dönmem gerekiyor. Önce sadece ayağımı gösteriyorum. Parmak ucunda olan ayağımı öne doğru koydum. Parmak ucum öne doğru bakacak. Koydum. Sol ayağımı yana doğru atacağım. Parmak ucumda atıyorum ve kendime doğru çekip durdum. Buradaydım. Öne doğru adım aldım. Sol ayağımı attım, çektim, durdum. Şimdi elimi gösteriyorum. Buradan atmıştım. Bu elimi yine içeriden alacağım. Buradaydım, bu şekildeydim. Avuç içim bana bakıyordu. Şimdi buradan dalga şeklinde getireceğim. Avuç içim başıma düz bir şekilde konacak. Buradaydım. Dalgamı yaptım. Başıma koydum düz bir şekilde. Sol elimi de atıp bacağımdan kendime doğru çekeceğim. Bunu bacağıma bir oturtturuyorum. Buradan eğilmiştim. Adımımı aldım.
Geriye doğru iyice gerildim. Ve bacağımdan çekiyorum. Durduğumda iki elimi birden bu sefer başımın arasına alıyorum. Zaten bu buradaydı. Bunu da aldım. Soldan arkaya ve sağa doğru başımı çevireceğim. Çevirirken hafifçe çöküyorum. Çevirdim. Dizlerimi kırdım. Geldim ve kalktım. Bu sefer sağ elimi düz bir şekilde uzattım. Aşağı doğru. Sol elim hala burada. Yine bir tık kırılıyorum. Başımı bir sola atacağım. Ortaya aldım. Sağa atacağım. Bir, iki. Bunu yaparken hafifçe eğildim. Atarken hafifçe kalkıyorum. Bir, kalktım hafif. Eğildim, kalktım hafif. Buradayım. Bir, iki. Elim de bu şekilde sabit. Buradan alıyorum. Bir, iki, üç. Attım. Aldım. Bacağımı çek. Soldan kırılıyorum. Geldim. Sağ elimi indirdim. Şu an kırık. Attım, düzeldim, attım. Şimdi şuradan buraya kadar bir tekrar edelim. Almıştım buradan. Sola aldım. Sağ aşağı bakıyor. Sola gider gibi yapıyorum. Kırıldım. Savurdum. Aynı anda koydum. Bir, iki, üç. Attım geriye. Aldım. Çek. Soldan sağa doğru çevirdim. Koydum. Bir, iki. Şimdi devam edeceğim. Sol, sağ yapmıştım. Şimdi bu yukarıdaki elimi kendimi gösterircesine ben yapıyorum. Sözlerde de o var. Beni al yapacağım. Beni yaptım, kendimi gösterdim. Ve aynı şekilde sanki saçımı savurur gibi atıyorum. Beni al. Al. Evet, bunu yaparken sola doğru adım atacağım. Beni dediğimde sola doğru gittim. Sola doğru adım attım. Beni al yaptığımda sağdaki ayağımı yanına getirtiyorum. Ve hafifçe sağa doğru döneceğim. Şimdi sola doğru adım aldım. Beni al. Kırıldım olduğum yerde. Beni al. Bu sefer tek adımımda iki el hareketi yapıyorum. Buradayken bir, iki yapmıştım. Şimdi sağ ayağımı koyarken sol sağ yapacağım.
Bir, iki. Arkadaki ayağımı alıp yana doğru dönerken de ellerimi açıyorum. Buradan tekrar elini al. Bir, iki. Döndüm. Soru sorar sanki böyle merak eder gibi açıyorum. Ellerim, avuçlarım yukarıda. Şimdi hafifçe sağdayım. O yüzden sol bacağımı alıyorum, kaldırıp sola doğru kalçamı ittim geriye doğru buradan. Bir. Aynı şekilde sağ kalçamı bu sefer sağa itiyorum. İki. Buradaydım. Bir, iki. Bunu yaparken de kendime sarılır gibi yapıyorum. Buradan aldım. Çapraz bir şekilde kendime sarılır gibi yapıyorum ve elim böyle kalacak. Buradan aldım. Bir, iki. Şimdi normalde burada, e, ikili sarılmalar falan var eğer koreografiyi izlediyseniz. Ama buraya, e, challenge videosundaki gibi geri adım, geri adım yapıp serbest bir hareketle bitireceğiz. O yüzden şöyle yapıyorum. Bir, iki yapmıştım. Koreografinin zaten hali hazırda içinde olan adımlamayı yapacağım. Sol ayağımı aldım ve içe doğru kırıyorum. Sol ayağımı aldım, içe doğru kırdım. Sol ayağımı geri atıyorum ve bu sefer sağ olanı içe doğru kırıyorum. Bir, iki yapmıştım. Sol ayağımı aldım. Bir, kırık. Sol ayağımı geri alıyorum. Sağ olan kırık ve düzeliyorum. Kendime tekrar sarıldım. Burası serbest. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Beni al, kollarına sar. Bırakma. Burayı serbest, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani son kısmı değiştirebilirsiniz. Çünkü challenge kısmı oraya kadar bitiyor. Şimdi en baştan sona doğru tekrar ediyoruz. Sonra slow müzik, normal müzik ve challenge videolarınızı bekliyorum. Benden öğrendiyseniz lütfen bunu belirtin. Şimdi başlıyorum. Sağ ayağım kırık bir şekilde öndeydi. Ellerim yandaydı. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi gider gibi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi öne doğru gideceğim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, aldım, yedi, sekiz. Sola doğru adım alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi geri doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi slow müzikle yapıyoruz. Sonra hızlı müzikle yapıyoruz.
Bırakma, yaz günü yakar bu güneş kavurur ya. Kalbimi çalar bu bir his adı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında. Beni al kollarına sar. Bırakma beni, al kollarına sar. Bırakma, bırakma. Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya. Kalbimi çalar bu bir his adı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında. Beni al kollarına sar. Bırakma beni, al kollarına sar. Bırakma.
Umarım beğenmişsinizdir. Big Five Challenge'ına katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.